Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Yanımda Bedwars'ın birincisi, yıllığın birincisi, kalıcının birincisi, efsanenin efsanesi, Krillin kardeşim var.
Abartma.
Cem kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk dostum.
Ve yanımda Efe var. Efe sen de hoş geldin.
Abi.
Tamam.
Gel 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 Efe gel.
Şimdi şöyle bir hemen kazma balta alıp hemen ortaya bir yolumuzu çekelim.
Bana bir kek.
Sericesine gidelim hadi çabuk.
Seri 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 seri. Aa bak kırmızı sarıya gidiyor. Çabuk kırmızıya gidelim.
Anam düştüm.
Bayağı seri gidiyorsun kanka.
Seri seri yaptığım için düştüm. Kanka kırmızı basıyor bak.
Mantıklı.
Kırmızı basıyor sarıya.
Abi ben de videodayım başta.
Ben kırmızıyı kırmaya gidiyorum. Kings.
Hadi gidelim. Go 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 go. Cem bekle.
Aldım aldım. Kanka sarılar kırılmazsa sarılara gidelim ya. Kırılmış.
Sarı kırıldı, yeşile gel. Yeşile gel.
Ortadan gidelim.
Ortadan çekiyorum gel.
Tamam. Kings bana salsana Kings.
Kanka bu oyunda çok şey var bak, lag var.
Aynen. Aa, ben de aylık kasacağım bu ay ya Melo.
Kas kanka.
Kral geri dönüyor.
Al kır.
Arrah rah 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 rah.
Dal dal.
Şş, aslan parçası sen kime geliyorsun?
İki canı var bak. Birisinin iki canı var, onu alırsın.
Sıfır ananı satayım ya. Melo sıfır canı kaldı adam. Efe alırsın Efe. Efe.
Gel gir. Madene gir.
Hadi Efe.
Şunu hemen halledelim kanka.
Uf Efe'ye bak be.
Birebir var.
Abi oynayamıyorum.
Sen nesin be? Sen nesin be Efe?
Heyecanım.
Melo sarıyı ben alırım.
Tamam yeşile gidiyorum ben de o zaman. Nerede yeşil?
Yeşil kendi base'inde.
Tamam kendi base'inde. Ne yaptı o? Birdenbire kayboldu. Görünmezlik mi işte?
Manyak. Hayır. Tutmuş oraya.
Yani shit basmış kanka.
Beni aşağı attı. <clears throat> Efe geliyor Efe.
Sarı geldi.
Oğlum bu ne ya? Öl kanka, öl kanka, öl kanka. Ha.
Abi sarı girdi. Sarı.
Ha, tamam oyun bitti.
Sarı.
Gir kanki.
Giriyorum. Tak. Tik. Tak.
Demek Cem bu ay da yine aylık kasacaksın ha.
Aynen Kings bu ay aylık kasacağız. Şu an 30.'yuz ama işten dolayı 30. <laughs> Birazdan
30. Kanka ben acaba kaçım çok merak ediyorum. Bir dakika ben de bakacağım.
<laughs> sıralamada yok.
Ben sıralamada bile. Kanka şu an 184.'yüm. Oğlum ben kalıcıda sıralamam düşmüş 86'ya.
Ho. O güzel. Ben direkt balta kazma aldım.
Tamam kanka ben gidiyorum. Hemen gel arkamdan. Yeşile mi gidelim? Gel yeşile gidelim ya. Hemen şuradan.
Geldim abi.
Hızlı hızlı gidelim.
Yes bebeğim.
Arkamdan gelin.
Arkandayım Kings. <clears throat>
Gel.
Bizi görmedi.
Ana. <laughs> Blok koyamadım, düştüm.
Kings. Ben de gün bitti.
Adamlar gördü, farkında şu an. Oğlum mavi bize target atıyor.
Oyaladım abi biraz.
Mavi bize target atıyor.
Efe sen nasıl öldün direkt ya?
Ben
Mavi bize terk etmedi.
Kanka mavi bize...
Geliyorum geliyorum.
Aynen aynen. Dur yatağı kaplıyorum.
Geliyorum.
Çıksana Efe oradan 2 dakika çık. Yatağı kaplayayım.
Efe Efe Superman oldu.
<laughs> Efe.
kusura bakma ya. Çok kötü oyuncu.
Yok yok.
Sorun yok Efe.
Biz de kötü oyuncuyuz ya. Bizler de kötüyüz.
Bak Efe yeşil geliyor. Beyzli koru. Kanka mavi direkt.
Gel gel. Gel arkamdan.
Tamam abi.
Tamam bu.
Eleme eleme onu, eleme eleme.
Kanka.
Uy ben ne yaptım be reis?
Ölmedi lan. Ulan.
Nerede?
Bırak bırak ölme.
Sen nasıl çaldın onu? Kanka sen onu nasıl çaldın?
Ben çalarım oğlum. Sen bilmiyor musun? Ben hileyim.
Yatağımız kırıldı.
Böyle yatağı kırıldı, ben kaçtım.
Kanka gel gel. <laughs>
Ne geliyor oğlum? Hiçbir şeyim yok.
Bunları kırıp şey yapabiliriz. Bak bunları kırıp şey yapabiliriz.
Abi kesme onları. Abi kusura bakmayın ya. Hakkınızı helal edin.
Melo.
<laughs> Ne demek helal olsun.
Yok. <laughs> Sıfır can.
Harbi mi diyor?
Evet.
Oo.
Ben
Kanka çabuk buraya gelmen lazım.
ne geliyorum? Hiçbir şeyim yok. Kırmızı da gördü beni. Yok.
Çabuk ama çabuk. Hadi. Şunu bir atayım diyeceğim. Kaçtı hemen.
Melo hiçbir şeyim yok oğlum. Aa!
Kanka benim de bloğum bitti şu an, benim de hiçbir şeyim yok. <clears throat> Sesim de işte, sesim ben oldu.
<laughs> Değil.
Kanka ben kırıyorum ya. Bakayım.
Kırabiliyorsan kır. Yeşil gelme.
Kırdım.
Arkam geldi abi.
Kırdım kanka. Ananı.
Helal lan sana aslan parçası.
Öldüm ama.
Uf.
Öldüm kanka.
Bir yeşil var abi.
Beni izle.
Sen Allah'a kavuştun ya.
Ben mi? Ben ölmem oğlum.
Şimdi ne yapıyor bu?
Hadi abi.
Diğeri de geldi.
Ben ölmem King.
Ne kadar ballısın. Arkanda yeşil var.
Eşhedü en la ilahe.
<laughs> Kaçıyor. Nereye kaçıyor Mustafa? Oğlum bu Mustafa ne yapıyor?
Tamam.
Ne bileyim. Millet kafayı yemiş. Oğlum ben burada sıkıştım.
Geliyor, iki kişi yeşil geldi. Oo.
Kings ne yapıyorsun?
Haşin oyuncu.
Uuu taktikti.
Haşin oyuncu.
Gelsin gelsin.
Oyunda lag var. Bu ne yapıyor?
Salıyorum.
Mavi kırmaya mı çalışıyor? Yok.
Kings.
Diğeri de kanka şeyin orada, yolun orada. Şunu öldürsene ya. Bu ne yapıyor ben anlamadım ki.
Atlarsam bir dakika dur. Ama şey yani.
Allah'a kavuştu.
<laughs> Onu anlamadım.
Allah'a kavuştu.
<clears throat> Şöyle. İşit. Çok başımı ağrıttınız ya. Şöyle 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 yapalım.
Hadi Kings.
Gidiyorum Kings. Hop. Alam üstte değil mi?
Evet, Krillin uçuyor.
Bakacağız.
Krillin adama doğru yürüyor. Krillin aşağı düştü ve öldü.
Ben ölmem.
Krillin yükseklere zıplıyor. Krillin öldü.
What? O nereden geldi?
Krillin öldü. Senin tependeydi ya.
Ha. Ben ölmem dedim, öldüm ama.
Kanka yeni map'imize, oyunumuza geçebiliriz.
Hadi geçelim. Pat. Sağ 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 sağ.
Aleykümselam, aleykümselam.
Start.
Evet.
Kings istiyorsan ortadan yol çek.
Ya gel şu saraya hemen gidelim hadi.
Şunu.
Gel.
Hadi gidelim.
Arkanızdan hemen geliyorum kanka, bekleyin.
Ya kanka ne yapıyorsun ya?
Ben orada çok kötü düştüm ya. Harbi diyorum.
Cam 4 abi.
Çok kötü düştüm. Bir dakika. Kanka bu adam niye laklı böyle donuk donuk hareketler yapıyor?
Bilmem.
Kanka ben o diğerine attım. Sarı kırmaya gidiyorum. İki mavi aşağı düştü. Buraya doğru geliyorlardı. Tamam ben kırdım.
Kırdın mı? Tamam.
Aynen kanka kırdım.
Kanka kusura bakma da bay bay.
Tamam. Kanka buradaki mavi diyadan geliyor. Şeye doğru. Sarıya doğru.
Gördüm gördüm. Öldü. Kanka girmediysen gelin madene.
Kanka girdim. Çok geç. Gel. Şuradan hemen mavi gidelim.
Ay ay. Ben yükseldi sana.
Tamamdır. Attım onu aşağıya.
Bir kişi daha geliyor.
Bir kişi daha var burada. Ona öyle.
Dur ben alayım onu.
Kanka
Aldım aldım.
arkandayım ha.
Ne yapıyorsun?
Ya kendi bloğuma takıldım ya.
<laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Kendi <laughs> altıma kattım takıldım.
Kanka ben tek kaldım burada. Ben tek kaldım.
Geliyorum bekle. Yukarıda bekle beni, geliyorum.
Oğlum o adam oradan nasıl düşmedi? O kadar vurdum.
Bilmiyorum ki.
Hala geliyor ya. Hala geliyor kanka. Şunu atamadım ya. Kanka iki kişi şu an bana doğru yükseliyor.
İstiyorsan bekle, dur geliyorum hemen hızlı hızlı.
Kanka nasıl geleceksiniz oradan oraya ya? Kanka bu lag ne?
Geldim.
Oyundaki lag ne? Oyundaki lag ne?
Oo. Ho, iki kişi mi attım?
Kanka bir canım var.
Abi bu boşluktan da
Bir canım var.
Bir canım var.
düşme.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Abi kusura bakmayın.
Gap aldım gap aldım gap aldım.
Kanka gelmen lazım. 3 canım var.
Ben geldim. Şu an mavinin diyasındayım.
Aha bu sefer öldük galiba. Kanka. Kanka.
Ölme ölme, geldim.
Kanka oyundaki lag'a bak.
Bana doğru gel.
Oyundaki lag'a bak. Adam. Yuh.
Abi gel.
Sen orada bekle aşağıda. Adamı doğru atladım ben. Kanka ping'e bak. Kanka benim ölümüm bile gözükmedi biliyor musun?
<laughs> Dur geliyorum ben.
Harbi diyorum, benim ölümüm bile gözükmedi yani.
Alacağım adamı onu.
Çok fena.
Abi yalnız öbür
Şu an düzeldi gibi, şu an düzeldi gibi hissediyorum.
Tamam tamam öldü.
Geldi, kırmızı geldi. Oğlum şeyden diyadan geldi, gel.
Kırmızı nereden geldi oğlum?
Gel gel seri seri gidelim hemen.
Oğlum gene 16 tane blok aldım ya.
Niye 16 tane aldın oğlum?
Şu demir memir yok ki bu madende. <laughs> Biliyorsunuz kardeş.
Oğlum bunlar kaç B? Bunlar kaç B kanka?
Güzelim.
Kanka hayır. Hayır. Sen kırarsın orayı.
Kırdım.
Abi helal. Abi özür diliyorum.
Hop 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 hop.
Hop. Hop.
Ama gelmiyorlar. <laughs> 3 kişi de orada madende bana bakıyor.
Bekle kanka, bekleyin, geliyorum hemen, bekleyin. Beraber alırız onları. Anca beraber kanca beraber. Hemen.
Gel bebeğim.
Ya abi.
Bekle.
Demir kılıç aldı oğlum adam.
Geldim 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 geldim. Sen git kanka. Sen bay bay.
Aa adam öldü. Ben de son vuruşta öldüm ama onu.
Gördüm, beraber alırız. Tamam, ben bu AFK galiba. Ben bunu kestim, tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.